Gardening tools, gardening tools. Bahçede kullanılan bazı aletlere bakalım. Ya da malzemelere. Fence, fence, çit. Grass, grass, çim. Flower bed, flower bed, çiçeklik. Axe, axe, balta. Boots, boots, çizme. Gardening gloves, gardening gloves, bahçe eldiveni. Fertilizer, fertilizer, gübre. Seeds, seeds, tohum. Wheelbarrow, wheelbarrow, el arabası. Tap, tap, musluk. Garden hose, garden hose, bahçe hortumu. Watering can, watering can, sulama bidonu. Pruning shears, pruning shears, budama makası, budama. Shovel, shovel, kürek. Garden trowel, garden trowel. Evet, bahçede kullanılan mala. Yani hem toprak için hem çiçekler için. Lawnmower, lawnmower, çim biçme makinesi.